Şimdi abi öncelikle gençler UC aldığınızda biliyorsunuz ki burada size ödüller falan veriliyor. Abi direkt bunları alalım bir. Ver abi şunu. Ver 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 ver. Biz 10K UC yükledik gençler. Şuradan direkt iki tane materyalimizi, iki tane destansı amblem. Bak bak Şevki bunları almış bak. Evet gençler 11 tane destansı amblem var ama Şevki diyor ki abi diyor, bir 9 tane daha basalım diyor, akülüyü de alalım diyor. Ben sana birini öğrendim. Birisi seti çıkartmış abi. Biri seti çıkartmış. Bu onlu kendime gelsin abi. Kendim için basıyorum kardeşim. Bana basıyorum. Kendime. Hadi bakayım. Evet. Ver lan. Mutlu et lan. Lan mutlu et lan. Çanta verdi bak. Abi bak ben dedim bak bir şey gelecek. Çantayı verdik aldık. Çanta Allah bereket versin kardeşim. Şu an bir iki tane tekli vuracağım kardeşim. Geliyor. Tamam bir şey vermeyeceğiz belliydi. Evet tamam. Şimdi gençler buradan biz bir tane garanti alıyoruz. Ama belki bir baktın destansı verdi. Ulan bir yükseltilebilir silah. Bir destansı. Bir şey. Hadi lan. Abi gitti en sonunda verdi lan. Çüş be. Yuh artık kardeşim be. Neyse abi devam, sıkıntı yok. Şöyle 3 tane gençler geçti vuruyorum. 1. Şunlar da güzel. Şunlar da iyi abi, idare eder. 2. Bebeğim bir şey vermen lazım ama ya. 3. Tamam bak şu parçaları vermesi güzel. Bundan 30 ya bir tane de oradan aldık bu arada. Bir tane de oradan aldık bu arkadaşlar. Hatta şuradan direkt göstereyim ben. Bir tane abi şuradan Haşırtı Blackbird aldık. Hadi bak Allah bereket versin kardeşim. Allah bereket versin. Oraya geri geliyoruz abi. Burada ne var? Burada ne yanıyor bu şimdi? Ha bir de buradan aldık abi. Oğlum biz aldık lan burayı Şevki. Kesin aldık ha. <laughs> Şimdi gençler Yeliz diyor ki 20'ye bas diyor, iptal et diyor. 3 kere 200'e bas diyor. 1, 2, 3. Sonra UC yerine gir çık diyor. Sonra diyor ki 2 onluyu yapıştır diyor. Gelecek diyor. Şu an bir tane garanti geliyor. Bak bir tane garanti geliyor. Onda sıkıntı yok. Ama başka bir iki... Tamam bir tane garanti aldık. Ah bak işte bak bak bak. İşte bak bu. Abi demek ki gençler yeriz cenabet değil. Şimdi gençler burada Mami'nin taktığı arkadaşlar 3 tane diyor ki geçti onunla bas abi diyor. Direkt diyor, yapıştır ya diyor. Çıkacak diyor. Çıkmazsa diyor sana 8100 UC'yi ben alacağım diyor. 1 2 3. Mami'cim 8100 UC'mi acil yükler misin çiçeğim? Çok acil istiyorum ya. Hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar burada en değerli izleyicilerinden birisi olan bir kız için geliyor. Ama diyor ki benim adımı açar mısın dedi. Ama adımı demeden cıncık der misin diyor. Cıncık. Ah. <laughs> Ya garanti zaten bir tane verecek. Ya bir tane garanti verdi, sıkıntı yok. Güzel. Oo! Bak sen şu işe. Ya abi bak bu kızın şansı mükemmel zaten. Güzel. Eline sağlık. Tamam arkadaşlar, bir de Mehmet kardeşim diyor ki abi diyor cumburlop diye başar mısın diyor. Cumburlop dedik. Bastık abi. Bir de 4 tane birden veriyormuş. Hadi. Hadi verirsin ya. Bak verirsin bence ya. Hadi lan. Tamam, şu klasik sandık güzel arkadaşlar. Bak sandık falan birikiyor güzel. Evet gençler, bir de Özcan kardeşimin şansına gelsin. Abi diyor bir tekli aç diyor. Bir tekli. Bastık. Vermedi. Bir onlu. Onu da bastık. Şundan güzel. Şundan fazla fazla vermesi aslında mantıklı da vermiyor işte ya. O çantayı bir daha verdi. Güzel abi. Bir de diyor ki arkadaşlar devamında da 3 tekli. Daha bu arkadaşlar Özcan'ın taktiği ya bu arada. Hala Özcan'ın taktiğini şu an yapıyoruz. 3 tekli. 2. Şöyle 3'ün tekliği vurduk abi. Tamam. Bir onlu da şu an diyor kesin verecek diyor. Vermezse Enes abi diyor. Sana ben 16.000 UC alırım diyor. Bak vermezse 16.000 UC'yi alırım diyor ben sana. Ama verirse diyor yine alırım diyor. Her türlü ben kârdayım. <laughs> Ya hak de vur dedi Polat kardeşim. Lan Polat senin için açıyorum lan. Ya hak diyoruz arkadaşlar. Vuruyoruz. 2 tane hayırlı olsun kardeşim. Bak 2 tane hayırlı olsun. Bak geliyor. Geldi 2 tane. Ver 12. Ya işte abi bak bu ya. Bu abi olay sadece bu kadar basit ya. Evet gençler başlıyoruz abi. Bastık. Bismillah dedik bastık abi. Bakalım gelecek mi? Bakalım. Set aldık. Set aldık. Güzel. Bu da güzel abi. Bu da güzel. Menekşe büyüsü seti. Dalık Dıkşın diyor ki benim için 2 tekli bir onlu geçli. 2 tekli vur diyor. 2 tekli yavaşalım. Şöyle yavaş yavaş yavaşalım. Bir tekli onlu vur diyor. Bak tekliyi direkt abi onluyu geçti yapıştır diyor. Çıkacak diyor. Evet. Baş çıktı. Dıkşın o başı al. Tamam mı? Al. Özcan diyor ki abi motora bas diye bir onlu aç diyor. Bir şey çıkmayacak ama. Neyse tamam sakinim sakinim sakinim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet abi, bunu materyal güzel abi. Bak materyal bak şunu versin abi. Şundan versin sıkıntı yok. Ama silahı da almamız lazım. Silah almazsa materyalin bir anlamı kalmıyor abi. Kendimizi mi yükselteceğiz? Silah yükselteceğiz. Songül bak. Dur bekle dur. Arkadaşlar Songül diyor ki Songül diye bağır diyor. Onluyu vur diyor. Çıkmazsa diyor. Senin şahsi Enes TV diyor. Senin şahsi hesabına diyor. UC atacağım diyor. Tamam at. Arkadaşlar. Songül diyoruz. Basıyoruz. Bastık.
Bakalım çıkacak mı? <laughs> Arkadaşlar Songül sen ne yapıyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, Didem Gaming diyor ki şu an Groza'ya tıkla diyor. UC yerine tıkla diyor. Sonra diyor ki 60 UC'ye bas diyor. Açma diyor. Onlu'ya bas diyor. Açma diyor. Sonra UC yerine tekrar tıkla diyor. Basma diyor. Geri çık diyor. Sonra Groza'ya bas diyor. Sonra onluya bas diyor. Çıkacak diyor. Çıkmazsa diyor Osmaniye'ye geliyorum diyor. Sana atom ısmarlıyorum diyor. Ve çıkmadı. Arkadaşlar Yeliz diyor ki 5 kere kutuya gir çık yap diyor. 1 2 3 4 ve 5. Sonra diyor ki 60 UC'ye bak, bir tekliye bas dedi, iptal et dedi. Sonra bir onluya bas dedi, direkt vur dedi, geldi dedi. Çıkmazsa elim sana var ya. Sen bittin kızım sen. Eğer çıkmazsa var ya sen bittin bittin. Arkadaşlar M762 ve Groza abi şu boya yazanlar inşallah. Ya dondu. <laughs> Gene dondu lan. Lan dondu. Abi gene dondu. Arkadaşlar Şevki buradan 26 tane açmış. Biz buradan abi istiyoruz ki bütün silahlar kesin vardır ama biz abi sarı mumyayı istiyoruz buradan. Bak çıkar mı çıkar, hiç belli olmaz. 4000 hocamız var abi. 4000 hocayı buradan patara kütere basacağız. Ben kendi taktiğimi yapıyorum abi. 29 defa tekli bas. <laughs> 29 defa iptala bas, iptala bas derken 29 tabi şaka işin yani. Direkt bastık abi. Oha, Didem'den aslan geldi. Oha! Didem sen ne yaptın? Aman tanrım. Lan senin başına ya. Arkadaşlar Zeki'nin adını almadık değil mi biz? Zeki'nin adını almadık. Aman diyeyim sakın. Zeki yok abi. Zeki yok. Başlık çünkü. Evet arkadaşlar bir kez daha son günün taktiğini yapıyoruz abi. Son gün diyoruz. Basıyoruz ve abi çıkmazsa gerçekten canım sıkılır ya. Son gün bak gusül abdesti çok basit. Banyoya gidiyorsun bak kardeşim, tamam mı? Banyoya girdiğin anda 3 ağzı 3 burna. Şuralarını falan yıkıyorsun böyle. Abdest çok basit bak, çok zor bir şey değil. 10 dakikanı almaz bak. Çok ciddiyim, 10 dakikanı almaz. Böyle bir şey olamaz ya. 5 tekli bir onlu. <clears throat> Tamam gençler. 5 tekliyi vuruyorum arkadaşlar. Şöyle 1.
2 3 4 5 ve boya çıktı. Ve yine boya çıktı. Bir onlu. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlara çıkması gerçekten arkadaşlar ben bir şey demiyorum artık. Abi boya koleksiyonu yaptın. Ya sen neysin ya? Al işte Allah Zeki burada ama. Abi gitti gitti. Zeki burada lan, sabahtan beri şerefsiz izliyormuş. Ya Zeki senin ağzına tükürüm çocuk ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Abi siz arkadaşlar bak kimse kendine sorun bulmasın. Zeki buradaymış anasını satayım ya. Kaç saatten beri izliyorsun lan burayı sen? Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar bak şaka yapmayayım bu arada. Bu adam cenabet. Net ya, başka bir abdest tutmuyor çocuk. <laughs> Abdest tutmuyor, abdest. Adam bizi bitirdi bitirdi. Bizi vallahi bitirdi ya. Ya Zeki açtı. Bak YouTube'a gidin abi. Zeki'nin yanında oldu. Sandık açılımların hepsinde baş çıktı ya. Hepsinde. Vallahi moralim bozuldu ya. Adam abi TikTok'ta, YouTube'da her yerde ünvanı var. Baş uzmanı. Neyse yine de benim dostumdur, canımdır, ciğerimdir, kardeşimdir. Bu garanti ögeyi Zeki kardeşimin şansını açıyorum ve M249. Adam yani arasında bir şey yapıyor gençler. Şimdi çocuğu o kadar gömmeyin de arasında bir şeyler çıkartabiliyor yani. Evet gençler, bu da Zeki kankamın adına geliyor. Direkt bastık abi. Direkt taktik baktik yok diyor, bam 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 diyor. Hadi bakalım. Lan Zeki gelmezse. Ya Zeki oğlum nasıl bir şeysin sen ya? Oha bu arada bu kıyafet yokmuş lan, iyi. Ama çöp yani yine. Arkadaşlar buradan tek istediğim set var, o da bu ya. Başka bir şey istemiyoruz ya. Ben silah falan istemiyorum ha. Başka hiçbir şey istemiyoruz abi. Sadece bu. Abi şunu ver gidelim ya. Hadi 3 tane. Bastık abi, hadi bismillah. Hadi bakalım. Yapıştır abi. Yapma be kardeşim be. Abi güzel bak, harika dönüyorsun da yanlış şeylere dönüyorsun be kardeşim be. Abi 7 tekli bir 10 denesen. Tamam gülüm, hadi bakalım. Gençler zaten 2 onlu vuramıyoruz. Vur bakalım. Hadi bakalım gençler. Arkadaşlar yapıştırıyoruz abi direkt. 7 tekli 1 onlu. Hadi bakalım. 1 2 3 4 5 6 7.
Bir onlu. Bir son onlu bu arada arkadaşlar bitti. Bundan sonra bitti. Abi versin ya. Vallahi çıldıracağım ya. Hayır ya. Hayır ya. Bu arada yokmuş. Ya emoji aldık da abi hayır ya. Lan yapma be. Lan bir solundakini, bunu bir solundakini vereceksin be kardeşim be. Yapma be. İki tekli arkadaşlar. Ondan sonra garanti alıyoruz. Çıkmadı arkadaşlar. Bakalım. Ya iki materyal versin ya. Hadi bismillah. O boya diyenler var ya. O boya diyenlere, kardeşlerime, çiçeklerime. Ya sizleri çok seviyorum ya. Şimdi arkadaşlar. Şevki 6 tane tekli açmış ve şunu çıkartmış. Biz buradan 345 UC'miz var arkadaşlar. Bunu basalım abi buradan seriden. Bakalım bize bir şey verecek mi? 2 3 4 5. Başına tükürem ya. Aha Menekşe'nin başını verdi. <laughs> İyi, Menekşe kıyafeti var arkadaşlar. Onu da başını aldık, güzel. Evet arkadaşlar buradan hemen seriden abi geliyoruz. Abi hızlı bir şekilde. Buradan abi hayırlı uğurlu olsun efendim. Hemen şuradan paylaşalım kardeşim. eneSA TV'den hediye. <laughs> Arkadaşlar Şevki UC'yi ben yükledim ya. Şevki değil mi tatlım? <laughs> Hayırlı olsun gülüm. Şimdi de hemen geçen akü setini de alacağız. Ondan sonra kapat abi. Oh. Hatta şimdi kuşan bunu da. Gençler akü setimiz de şöyle hayırlı uğurlu olsun efendim. Paylaş abi bunu da. Bu da TV NSA'dan hediye. <laughs> Allah'ım ya, kafa yersin ya. Evet arkadaşlar. Vektörümüz de abi şuradan seriden. Of. Hatta bunu son görünüş yapamıyoruz. Yapamıyoruz tamam, pardon. Seviye 2'ye bastık abi. Şöyle seviye 2 yaptık. 3 yaptık pardon. Şuradan abi ölüm duyurusunu tak diye aldık. Hatta bir tane daha materyal olursa bunu fullleyebiliriz arkadaşlar da gerek yok. Ölüm duyurusu yeterli abi. Buradan arkadaşlar hemen buradan silah modifikasyon. Bunu abi direkt sarı hale getirdik efendim.
Hah tamam. Of abi böyle daha güzel oldu lan. Bana daha tatlı oldu. Bak burada sarı olsa efsane olmuş bu arada. Neyse enti. Gençler videomuzu beğenmeyi unutmayın bu arada. Bu video YouTube'a gidiyor. Çok teşekkür ederim. Yarın videoyu lütfen YouTube'da izleyin arkadaşlar. Bak buradakiler YouTube Enesa TV. Hadi bakayım.